Umudum var. Dişimi sıkacağım. Ha? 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 Doraemon! Doraemon! Affedersin Doraemon. Bir şey yapıyorum. Rahatsız ediyorum ama bunu bağlar mısın lütfen? Yapamıyorum. Kötü uyku alışkanlıklarım yüzünden yumurta ısınamayacak. Teşekkür ederim. Doraemon! Doraemon! Çöz beni! Bırak beni! Aç, acele et! Kaza olsun istemiyorum. Bunu gördün mü? Ne düşünüyorsun?
Bu Futabasaurus Suzuki soyu tükenmiş bir
Futaba mı?
deniz canlısı Mesozoik dönemde.
Mezozoik dönem mi?
Japon denizinde yaşamış. Dinozorlarla aynı çağda.
Hı? Ben ailesi mi oldum şimdi yani bunun? Seni bulan benim minik yaratık. <laughs> Ya çok tatlısın sen. Adın da şey olacak. Pisuke.
Ah, hadi onu Suneo'ya gösterip şoke edelim hadi.
Ha?
Gelmiyor musun?
Ama göstermek için çok küçük. Suneo bir kertenkele olduğunu söyleyip bana güler. Kesin güler.
Ne? Onu büyütecek misin? İnan.